Herkese merhaba. Bugün sizlerle vücudumuzdaki en hassas, en kritik mühendislik harikalarından birine, yani kalp kapakçıklarına derinlemesine bir bakış atacağız. Bu muhteşem mekanik sistemin nasıl çalıştığını ve daha da önemlisi, işler ters gittiğinde nelerin yaşandığını tüm detaylarıyla inceleyeceğiz. Şöyle bir düşünün. Kalbiniz her bir günde, evet, tam yüz bin kez atıyor. Ve bu atışların her birinde kalbin içindeki o dört hassas kapı, yani kapakçıklarımız, kanın hep ileriye doğru, doğru yönde akmasını sağlamak için mükemmel bir senkronizasyonla tıkır tıkır açılıp kapanıyor. Peki ya bu mükemmel mekanizmadaki kapılardan biri sıkışırsa ya da tam kapanmayıp sızdırmaya başlarsa ne olur? Gelin şimdi tek bir mekanik arızanın nasıl bir domino etkisi başlattığını ve bütün bir dolaşım sistemini nasıl tehlikeye attığını adım adım hep birlikte görelim. İşe sistemin en güçlü olduğu yerden, kalbin sol tarafından başlayalım. Burası adeta vücudun ana makine dairesi, yani en yüksek basınçla çalışan motoru. Karşımızdaki ilk sorun mitral darlığı. Bunu şöyle hayal edin, kalbin sol üst odacığıyla sol alt odacığı arasındaki kapı menteşelerinden paslanmış, sıkışmış ve daralmış. Haliyle kan geçmesi gereken bu kapıdan rahatça geçemiyor. İşte bu karşılaştırma aradaki farkı çok net ortaya koyuyor. Normalde dört ila altı santimetre karelik geniş bir geçiş alanı varken kapak daraldığında bu alan iki santimetre karenin altına düşüyor. İşte bu kırmızı alarmın çaldığı an. Çünkü alan yarıdan fazla daralınca kanın akışına karşı muazzam bir direnç başlıyor ve sistem zorlanmaya başlıyor. Peki bu kapak neden daralır? Baş şüpheli vakaların büyük çoğunluğunda romatizmal ateştir. Bu hastalık kapakçıkların kenarlarını adeta birbirine kaynatıyor, tıpkı dişleri birbirine yapışmış, paslanmış bir fermuar gibi ve o fermuar bir daha eskisi gibi açılamıyor. Evet, işin kilit noktası tam olarak bu, geri basınç. Dar kapıdan geçemeyen kan sol kulakçıkta birikmeye başlıyor. Bu birikme odacığın içindeki basıncı artırıyor. Peki o basınç nereye gidecek? Geriye doğru. Tıpkı tıkanmış bir lavabo gibi su geriye doğru taşar ve bu basınç dalgası doğrudan akciğerlere yansır. Sonuç, akciğerler adeta suyla dolar ve hastada o meşhur nefes darlığı başlar. Şimdi madalyonun diğer yüzüne, yani tam tersi bir soruna bakalım. Mitral yetmezlik. Burada kapı sıkışmıyor, aksine tam kapanmıyor. Her kasılmada bir miktar kan ileri gitmesi gerekirken geriye sol kulakçığa doğru kaçıyor. Vücudun bu sızıntıyla mücadelesi gerçekten de inanılmaz bir adaptasyon örneği. Başlangıçta bu ekstra kan hacmini tolere edebilmek için kalp odacıkları bir balon gibi genişliyor, esniyor. Bu sayede hasta yıllarca hiçbir şey hissetmeden yaşayabiliyor. Ama her elastik malzemenin bir sınırı vardır, değil mi? Zamanla kalp kası yorulur, o esneklik kaybolur ve iflas eder. İşte bu noktaya dekompansasyon diyoruz ve ciddi belirtiler de tam bu anda ortaya çıkıyor.
Şimdi rotamızı kalbin ana çıkış kapısına, vücuda kanı pompalayan son kontrol noktasına çeviriyoruz. Aort kapağı. Buradaki bir sorun doğrudan bütün vücudu etkiler. Aort darlığı adeta trafiğin en yoğun olduğu bir otoyolun çıkışının tek şeride düşmesi gibidir. Kalbin ana pompalama odası olan sol ventrikül, kanı o daracık aralıktan tüm vücuda gönderebilmek için akıl almaz bir güçle kasılmak zorunda kalır. Bu muazzam dirence karşı kalp nasıl bir çözüm buluyor? Tıpkı ağırlık çalışan bir sporcunun kaslarının büyümesi gibi sol ventrikülün duvarları da kalınlaşır. Ancak bu devasa kas çok daha fazla oksijen ve besin talep eder. İşte bu durum gelecekteki sorunların da habercisidir. Ve işte o sorunlar bu klasik üçlüyle karşımıza çıkar. Anjina, senkop ve kalp yetmezliği. Bu üç belirti ortaya çıktığında artık vücudun telafi mekanizmalarının tükendiğini anlarız. Bu, durumun ne kadar kritik olduğunun bir işaretidir ve prognoz artık çok ciddidir. Şimdi bu tabloya çok dikkatli bakalım. Bu rakamlar gerçekten de durumun ciddiyetini gözler önüne seriyor. Göğüs ağrısı yani anjina başladığında hastanın önünde ortalama beş yılı vardır. Bayılma yani senkop devreye girdiğinde bu süre üç yıla düşer ama en kritik eşik, kalp yetmezliği belirtileri oturduğunda eğer o kapak değiştirilmezse ortalama yaşam beklentisi sadece iki yıla iniyor. Bu zamanla nasıl bir yarış içinde olunduğunun en net kanıtı. Aort yetmezliğinde ise durum farklı. Ana çıkış kapısı tam kapanmadığı için vücuda pompalanan kanın bir kısmı kalp gevşerken gerisin geri ventrikülün içine sızar. Bu da kalbin hem ileriye yeni kan pompalamak hem de geri dönen kanla uğraşmak zorunda kalması demek. Kısacası muazzam bir hacim yükü. Şimdiye kadar hep makine dairesini yani sol tarafı konuştuk. Şimdi kalbin sağ tarafına geçiyoruz. Unutmayın, sağ tarafta gördüğümüz problemler çoğu zaman sol taraftaki hastalığın bir yankısı, bir sonucudur. İşte kritik bilgi bu. Sağ taraftaki kapak sorunlarının çoğu kapağın kendisinin bozuk olmasından kaynaklanmaz. Sorun, sol kalbin yetmezliği nedeniyle akciğerlerde biriken o geri basıncın en sonunda sağ kalbi de etkilemesidir. Yani sağ kalp çoğu zaman sol kalbin yetmezliğinin bir kurbanıdır. Bakın, bu grafik her şeyi özetliyor. Triküspit yetmezliği vakalarının tam yüzde sekseni fonksiyonel. Ne demek bu? Kapağın kendisi aslında sağlam ama sol taraftan gelen o muazzam basınç dalgası sağ kalbi o kadar genişletir ki kapakçıkların uçları artık birbiriyle kavuşamaz. Kısacası sağ kapak sol tarafın yarattığı fırtınanın faturasını ödüyor. Bunun sonucu ne olur? Bu sefer kan akciğerlerde değil, tüm vücutta birikmeye başlar. Karaciğer kanla dolarak şişer ve ağrı yapar. Bacaklarda, karında ödem oluşur ve tabii ki ileriye yeterli kan pompalanamadığı için hasta kendini sürekli yorgun hisseder. Şimdi tüm parçaları birleştirelim. Başlangıçta tek bir kapaktaki mekanik bir sorun nasıl oluyor da adına kalp yetmezliği dediğimiz bu büyük sistemik tabloya dönüşüyor.
İşte o meşhur domino etkisi tam olarak bu şekilde işliyor. Her şey tek bir mekanik sorunla başlıyor. Kalp bu sorunu çözmek için şeklini değiştiriyor. Vücut kalbe yardım etmek için hormonlar salgılıyor ama bu hormonlar uzun vadede kalbi daha da yoruyor. Ve en sonunda bu telafi mekanizmalarının hepsi iflas ediyor ve tüm pompa çöküyor. Buradan çıkarmamız gereken ana ders işte bu. Vücudumuzun o inanılmaz adaptasyon yeteneği, sorunun kökü çözülmediği zaman eninde sonunda sistemin çöküşüne neden olan şeyin ta kendisi oluyor. Bu da bizi en temel soruya getiriyor. Tüm bu olaylar zincirini anladıktan sonra sadece belirtileri tedavi etmenin yetersiz olduğu çok açık değil mi? Asıl mesele o biyolojik ve hormonal fırtına geri döndürülemez hale gelmeden en baştaki o ilk domino taşını, yani bozuk olan mekanik parçayı düzeltmektir.